Tamam tamam. Koyamadım ben.
Şeyi sordum mesela. Programımızı iptal edecek misiniz? Diğer programımız. Başka soru yok.
Bir tane soru alacağız arkadaşlar.
O da sadece şey, programımız diğer programlar var mı yok mu diye. Diğer programlar. Yani hiçbir soru yok. Beyefendi.
Bugünkü programınız ne oldu? Ne oldu? Bugünkü programınız ne oldu? Evet evet.
Nasıl soru?
Tek soru. Bugünkü program.
Şehit ailesiyle görüşmek var. Hemen başkanım.
Yani biraz azaltarak.
Evet.
Hanımefendiyi alalım mı? Hanımefendi böyle efendim
Yok yok. Evet. Buyurun arkadaşlar. Değerli basın mensupları, bu sabah saatlerinde Kayseri Zincirlidere Komando Tugayı'ndan hafta sonu izni için çıkan askerlerimizi şehre götüren halk otobüsüne yolda bir canlı bomba saldırısı maalesef gerçekleşti. Bu alçak terör eylemi sonucu şehit olan askerlerimiz var, yaralı askerlerimiz var. Yaralılarımız tedavisi devam ediyor. Şu anda bakanlarımız, İçişleri Bakanımız, Sağlık Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız olay yerindedir. Gerekli çalışmaları oradaki emniyet güçleriyle, mülki amirlerle birlikte devam ediyorlar. Gelişmeler e, belirli aralıklarla vatandaşlarımızla paylaşılacak. Olay bundan ibaret. Teşekkür ediyorum.
Efendim programlarınızı iptal ettiniz, Konya'ya götüreceksiniz ama bugünkü programınız nedir?
İstanbul'a geçip bir güvenlik zirvesi yapacağını söyleniyor. Ya da Kayseri'ye geçecek misiniz?
Arkadaşlar, e, programı niye iptal edeceğiz? Terör, teröre, teröristlere daha da sevindirmeye hiç niyetimiz yok. Terörün amacı da zaten bizim moral değerlerimize zarar vermek, milletimizin canını sıkmak. Ama öyle anlaşılıyor ki daha on beş Temmuz'dan ders almamışlar. Adı ne olursa olsun, hangi kılıkta, hangi surette gelirse gelsin, terör alçaklıktır, insanlık suçudur. Masum insanları öldürmek, insanlığı öldürmek gibidir. Ama terör örgütü şunu bilmelidir ki, Çanakkale ruhu, istiklal ruhu bu millette tam anlamıyla vardır. Bu olaylar milletimizin ve bizim terörle mücadele gücümüzü zayıflatmaz, aksine daha da arttırır. Bunun bilinmesinde fayda var. O yüzden programımızı yapacağız. Kahramanmaraş'tan, Sütçü İmam'ın torunlarının memleketinden bir kez daha bu alçaklara gereken mesajımızı da hep birlikte vereceğiz. Teşekkür ederim.
Efendim, buradan nereye?
Buradan Ankara'ya gideceğiz, değerlendirme yapacağız.